Mehmet abi.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Allah aşkına sen nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi. Senin bu TOGG'u gördüm.
Eyvallah.
Başka kanallarda yapmışsın zaten çekimini. O zaman sarıymış.
Yaptık bir şeyler yaptık abi.
Ee,
Çok renk değişti bunda. Yani ilk başta yaptık sarıydı. Sarıda evet videoları çekildi. Sonrasında yeşil yaptık.
evet.
Yeşilde farklı bir jant kullanmıştık. Jantımız kırılınca dedik bu sefer yine bir renk değiştirelim.
Hmm.
Yaz rengi olsun dedik. Mora geçtik bu sefer de.
Şimdi başka kanallarda çok TOGG'un tanıtımı yapıldı. Biz aslında bugün yani sen yanına gelirken sen biraz böyle TOGG'un tanıtımını falan belki biliyorsundur ama ben biraz farklı şeyler isteyeceğim senden. Beni kırmazsan da sevinirim.
Ne isteyeceksin?
Onu gazlamaya çıkınca <laughs> söylerim.
<laughs> Sorun yok.
Biraz aksiyonlu olacak. E yaparsan beni kırmazsan sevinirim. Ben şöyle bir şey isteyeceğim senden. Şimdi senin bir önceki o sekiz silindirin olduğu kanalında orada şey gördüm. Arabayı basmana rağmen hala süspansiyonun bir tık böyle iyi olduğunu iddia etmişsin orada.
Hatta daha iyi, yani şu anda orijinal TOGG'ların yol tutuşundan bizim lastik ebatımız, jant ebatımız büyüdüğünden dolayı süspansiyonu da küçülttüğümüz için diğer TOGG'lara nazaran viraj kabiliyetimiz daha iyi. Dönel ağırlığımız fazla ama şu anda aracımızın gidişatında hiçbir sıkıntı yok.
Peki biz bu arabayla
Yaklaşık on iki on üç bin kilometredir de basık kullanıyoruz biz aracı.
Hı. Şimdi peki senin bu senin iddian, tamam mı?
Evet.
Bu arabanın yol tutuşunun iyi olduğunu söylüyorsun.
Güzel.
Biz bu arabayla bir sıfır çeker miyiz?
<laughs> Bakalım nasıl yapıyoruz.
Yani arabaya bir zararımız olmaz inşallah.
Ya olmaz diye tahmin ediyorum. En fazla buluruz, onu da hallederiz.
Var mı öyle bir alan bu arada buralarda?
Ondan da problem yok.
Tamam arkadaşlar, <laughs> Mehmet abinin yanında aslında ben kalkış malkışı deneyeceğim, denemek istiyorum aslında. Tabii müsaitliği varsa kendisinin de.
Sorun yok.
Abi o zaman biz bir çıkalım yola.
Çıkalım.
Yol, yolda zaten daha çok şeyler konuşacağız seninle inşallah.
Olur olur, sıkıntı yok.
Hadi gidelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz araba daha önceden sarıydı. Meşhur arabamız bu. Şu an arabamız mor oldu.
Evet.
Mehmet abi yanımda. Ben şeyi merak ediyorum. Bu serüvene nasıl başladı? Yani niye bu arabayı bu hale getirmeye? Hani o fikir nereden türedi? Bir de kendisi de kaplamacı. Daha önceden sen bundan kapla önce kaplamacı mıydın abi?
Evet.
Nereden esin?
Biz oto alım satım <laughs> Biz aslında oto alım satım yapıyoruz.
Ne gördün de yaptın yani?
Sonrasında arabamızı şeffaf kaplamıştık. E, yeni yerimize geçtik. Yeni yerimize geçince de bu sefer dedik ki rengimizi değiştirelim. Böyle bir gün otururken dedim ki ya farklı bir renk olsun, katalog rengi olmasın, mat satin sarı yaptık. Bu jantlarımızı koymuştuk. Tabii sadece kaplamamızı yapmıştık. Jantımızı takmıştık. Bir de arabayı basmıştık açıkçası. Sonrasında sarı da hakikaten çok böyle olumlu tepki de aldık, olumsuz tepki de aldık.
Evet.
Arabamıza çok da nazar değdi. Dedik hani biraz da yani arkadan vurdular, yandan vurdular.
Niye kaza mı yaptın? Hmm.
Allah'tan hani kaplama olduğu için boyasız göçük düzeltmeyle aracımıza ne tramer işlettik ne de işte sanayide bir vakti geçti. Ön camımız patladı. Ön camımızı kaskodan değiştirdik serviste. Sonrasında dedik ki bu böyle olmayacak. Biraz daha hani araç kendini göstersin ama çok da böyle göstermesin dedik. Yeşile döndük. Onda da mat satin yeşil yaptık.
Bu sefer jantlarımızı değiştirmiştik. Daha güzel bir jant koyduk. Onda da nazar başımızdan eksik olmadı. Jant kırıldı. Lastik patlattık. Sarıdayken de lastik patlattık. Dedik ki tamam, biz bu nazardan kaçamıyoruz. İnsanlar da merak ediyor. Dedik ki bunu komple baştan yapalım ama bu sefer hakikaten yapalım. Sonrasında mora döndük. Jantları, sarıdaki jantlar hakikaten güzeldi. Öbür jantlarımız kırıldığı için bunları taktık. Bu sefer dedik ki piyano bilek kısımlara da girelim. Ondan sonra çıtalarımızı da söktük.
Abi özür diliyorum, lafını kestim ama bu piyano bilek mesela hani ben bilirim.
Estağfurullah.
Normalde bilmiyorum da. <laughs> İzleyiciyi anlatır mısın? Piyano bilek nedir?
Normal bildiğimiz piyonanın siyah olanı <laughs> böyle ışıl ışıl olduğundan dolayı biz mat olan plastik kısımlarımızı tekrardan astarlayıp boyadık.
Evet.
Alt tarafta gam metal kısım yaptık. Sanki body kit varmış gibi oldu. Arabada üç boyutlu bir tampon olduğu için alt tarafı gam metal yapıp çıtamızı işte karbon detayları ekleyince sanki arabada body kit gibi varmış gibi oldu.
Aynen. Güzel olmuş.
Ee, güzel de oldu, güzel tepkiler alıyoruz ama yine nazar başımızdan çıkmıyor. Her hafta mutlaka bir şey yaşıyoruz. İşte kapımızı vurdular yine. Yani vurdular dediğimde böyle ufak tefek gamzeler, göçükler, yani ciddi bir hasarlarımız yok.
Ön kapı mı?
Burada bir hasarımız oluştu. Sonra şurada bir hasarımız oluştu. Belki kamerada çıkar çıkmaz ama biz böyle...
Bu, bu sanki kapı açarken olmuş gibi bir şeye benziyor.
Evet, kapı açarken oldu birden. Onu da biz de nasıl oldu anlamadık. Arabamıza güzel tepkiler var. Yani gencinden yaşlısına, bayandan bayanına herkes böyle aracımıza ciddi anlamda bakıyor. Biz de yaptığımız işi farklılık olsun dedik, yaptık.
Evet.
E, kaplama sektöründeyiz. Şimdi bu araçlarda da bazı kaplama firmaları trim sökmeden işlem yapın, işte garantiden çıkıyor gibi muhabbetler oldu ama biz bu arabayı gerçekten Ali baştan aşağıya söktük. Komple her yerini, ön tamponunu, farlarını, panjurlarını, öndeki radar sistemlerini. Ona rağmen bizim aracımızda hiçbir sorun yok. Şu anda on iki bin ya da on üç bin kilometre basık halde kullanıyorum ben. Aracımız on yedi bin kilometreye yaklaştı. Garantiden mesela ön kameramız değişti bizim. Ayna kameramız değişti. Garanti hiçbir şekilde tehlikeye atacak bir problem olmadı. Çünkü biz aracın elektronik aksamına hiçbir müdahalede bulunmadık.
Evet.
Dediğim gibi camımız bizim çatladı. Onu bile kaskodan değiştirdik ki garantide serviste devam etsin, bir sıkıntı maliyet vermeyelim diye. Basıklığımız güzel.
Sen şimdi bu işin kendi hani kendi mesleğin ya, kaplamanın ömrü ne kadar gider?
Şimdi kaplamadan kaplamaya değişiyor. Bu işte no name dediğimiz, hani isimsiz, işte Çin malı dediğimiz ürünler de mevcut. Hakikaten kaliteli ürünler de mevcut. Burada hem işçilik hem de ürünün kalitesine göre bu süreyi değişkenlik koruyabiliyor. Tabii ki kullanım koşulları da çok önemli. Yani siz güneşli havada değil de gündüz, gölgede veya otoparkta aracınızı muhafaza ederseniz bizim verdiğimiz garanti süresi, fabrikanın bize tahsis etmiş garanti süresini uzatma imkanınız çok yüksek.
Evet.
Bizler araçları kapladıktan sonra mutlaka kullanıcılarımıza bir kullanma talimatı veriyoruz, yıkama talimatı veriyoruz. Bunlarla beraber araçlarını kullanan insanlar gayet mutlu mesut kullanabiliyorlar. Bir sıkıntı yaşamıyorlar ki şu anda gördüğün renk de Biz açıkçası çok <laughs> yaptık da yaparken şöyle bir olay da oldu. Arefe gününden bir gün önce, Ramazan ayından bir gün önce, işte bayramından bir gün önce biz kapladık. Daha lastikler takılı değil, dodikler takılı değil falan. Ya dedim böyle <laughs> rengi gibi bir şey oldu dedim, yani bizi taşlamasınlar dedim.
Ama yakışmış. Yok vallahi çok yakışmış.
Sonra araç toparlanınca hakikaten bizim de içimize çok sindi.
Şimdi,
İnsanlardan da olumlu tepkiler alıyoruz.
şimdi şöyle bir durum var. TOGG bir kere milli iradeyi böyle kabartan bir marka olduğu için böyle bir arabada da spor gibi görünümün insanların hoşuna gitmemesi mümkün değil.
Tabii tabii yani.
Yani mor olmuş ama basık da olması arabaya farklı bir hava katmış.
Evet.
Çok çok güzel olmuş.
Yani jantlarını da değiştirdik. Dediğim gibi yirmi iki inç jantımız var.
Evet.
dokuz buçuk offsetimiz var mesela.
Bu Evet.
Pardon, yedi buçuk offsetimiz var.
Offset'in tanımını biraz yapabilir misin? Yani offset ne demek?
Offsetimizin şöyle söyleyeyim, lastiğin iki yanağının oturduğu jant kısmındaki genişliğe söylüyoruz. Biz daha önceki videolarda dokuz buçuk offset diyorduk ama sonraki jant değiştirdiğimizde gördük ki dokuz buçuk offset değilmiş, yedi buçuk offsetmiş.
yedi buçuk.
E T'miz de orada biz kırk beş kırk altılarda diye hatırlıyordum. Yine bir yanlış bilgi vermişiz. Onu da burada düzeltmiş olalım. E T değerimiz de yirmi beş olarak şu anda mevcut. E T değerimiz de bu bijonların girdiği yerdeki göbekten jantın merkezine olan içeriye girinti ya da dışarıya çıkıntısına deniyor.
Tamam.
Bizim şu anda eksi yirmi beş olarak jantımız dışarıya atmış durumda kendini.
Anladım.
Merkezden dışarıda yani. Bu sayede de jantımızı düzlediğimiz zaman, tekerimizi düzlediğimiz zaman dümdüz bir görüntü kalabiliyor spacer kullanmadan.
Bir tık dışarıda kalıyor. Evet, ara, yani arabanın genel olarak zaten çok hani spor bir görünüşü yok. Hani normalde var, evet spor bir araba TOGG.
Evet. Kaslı bir araba aslında.
He, evet güzel bir araba ama bu olay benim çok hoşuma gitti. Bir de arkadaşlar araba normalde bundan önce sarı olmuş, yeşil olmuş, mor haliyle çeken ilk kişi biziz.
Evet.
Fakat bizim şöyle şimdi bir durumumuz var. Biz bu arabayı çekmeye geldik ama TOGG'u zaten birçok kanalda görmüşsünüzdür. Evet güzel araba, detaylı araba. Hatta şu an günümüz teknolojisinde Tesla'nın elinde olan imkanların hepsi var herhalde. Onda olmayan bir şey var mı?
Evet evet yani şu anda kullanıcılar çoğu ilk başlarda çok arızalar yaşandı, eksiklikler vardı.
Heh, evet onu soracaktım ben.
Ben her zaman şunu söyledim insanlara, TOGG kullanıcısı olarak ilk sahiplerinden biri. Benim aracım iki bin yedi yüzüncü araç üretilen, sıra numaram iki bin dört yüz beşti. İlk kullanıcılardan biriyim. Ben her zaman benden sonraki alan kişilere şunu söyledim. Bu araçta bize vaat edilen bütün özellikler mevcut aracın üzerinde.
Evet.
Çünkü biz söktüğümüz zaman bütün radar sensörlerini, park sensörlerini, kamera sensörleri hepsi mevcut aracın üzerinde. Bu arızalar niye oluyordu? Kısıtlama yazılımlarıyla beraber yazılımlar bizim tahminimizce çakışmaya başlıyordu. Bu sefer normal stabil ilerlemesi gereken araç kısıtlamalardan dolayı arızalara düşüyordu. Bizler de zaten bu aracı yaparken hiçbir arızaya girmesini istemediğimizden dolayı sadece mekanik ve görüntü olarak modifikasyon yaptık.
Evet.
Elektronik olarak hiçbir şeyde e, müdahalemiz olmadı. Ben de evet vakum kapı çok seviyorum. Ben de Air çok seviyorum. Ama bunları yaptığımız takdirde bu araçta hem garantimizi tehlikeye atacaktık çünkü aküye bir bağlantı koyacaktık.
Garanti çıkar mı? Garanti devresi var mı?
Hem de zaten o zaman da mevcut olan yazılım hatalarını bir yenisini ekleme durumumuz olurdu. Ama şu anda dediğim gibi bizim aracımız şu anda on altı on yedi bin kilometrelerde aktif olarak kullanıyorum. Konya'ya gittim geldim bu şekilde.
Konyalısın değil mi?
Konyalıyım ben.
Neresinden abi Konya?
Ben Konya Meramlıyım. İnşallah Trabzon'a gideceğiz bu bayramda. E, yapacağımız tek değişiklik orijinal Lastiklerimizi koyacağız.
İyi maşallah.
Süspansiyonumuzu orijinali koyacağız. Çünkü yüklü gidip yüklü geleceğiz.
Uzun yolda güvenmiyorsun süspansiyona herhalde.
Şundan dolayı, yüklü olacağımdan dolayı.
Hmm.
Yoksa her gün benim otoban kullanımım var. Otoban kullanımında yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli hız ölçüleri içerisinde çıkıyoruz. Bir sıkıntı yok. Ama aileyle olacağız. E, yüklü olacağız araç içerisinde.
Hmm.
Bundan dolayı ne konforumuzu ne güvenliğimizi tehlikeye atmaya gerek yok. Yol tutuşumuz bu haliyle standart halinden daha iyi. Ama jantlarımız çok büyük bizim. Ali, yani yirmi iki jant, otuz yanak, iki yüz elli beş taban demek.
Evet.
Süper sport araçların kullanabileceği jant lastik takımı ölçüleri. Bununla da uzun yola gidip bir tehlikeye zeval vermeye gerek yok.
Abi bir iki sorum var sana.
Tabii.
Ee, bu şimdi TOGG arkadaşlar, TOGG ilk çıktığından sonra, hatta zaten demin biraz önce bahsettim Mehmet abi. Bu ana panel var ya, birçok kişide şey şikayeti vardı.
Evet.
İşte elektriği gidiyor geliyor, gidiyor geliyor.
Ekran gidiyor gidiyor geliyor.
Evet. Sende böyle bir şey oldu mu?
Bende bir kere oldu. Ben TOGG servisi...
Genel olarak olan bir sıkıntı yani değil mi? Doğru yani bu.
Ya o zamanlar oluyordu. Biraz da kullanıcılarımızın artık aracı tanımadan kullanmaya başlaması ya da tam bize tanıtılmadan teslimatıyla alakalı mı bilmiyorum ama ben de bir kere oldu. TOGG servisini aradığımda bir on beş dakika içerisinde döneceklerini söylediler. Ben Fatih'te oturuyorum. yedi mavi hemen dibimde. TOGG'dan daha beni arayana kadar ben ekranlarım olmadan TOGG'a gidebildim. Yani bu aracın yolda bırakma gibi bir durumu olmadı. Ekran gidebilir, evet.
Maşallah.
Kameralar çalışmayabilir, evet. Ne bileyim işte ama vitesin geçmemezliği bir kere oldu. Bir sigortamız var. Söktük taktık. Kendine geldi. Ekran olmadı diye araç gitmeyecek anlamına gelmiyor. Ben şuna bakıyorum bir araçta. A noktasından B noktasına beni götürüyorum. Önemli nokta o.
Yani o, o tanım bence çok olmaz abi.
Ama şu var.
Benim Skoda favorit vardı, o da götürüyordu abi.
Heh, şimdi şuna geleceğim.
<laughs>
A noktasından B noktasına yeni üretilen, Türkiye'de ilk defa üretilen bir araç sizi taşıyabildiyse şayet bu araç olmuş demek.
Hmm.
Çünkü bu araca sadece ekrandan ibaret bakmaya gerek yok. Bu aracın yürüyen aksamı var, motor aksamı var, batarya aksamı var, içeride ne bileyim emniyet kemeri aksamı var, koltuğu var, var da var.
Tabii canım, yani kusur olabilir elbet.
E şimdi buralardan hiçbir sıkıntı yok.
Yok evet.
Bir ekranın gidip gelmesi, yani yanlış anlamayın arkadaşlar. Güncel değerde çok telefon alıyoruz. Onlarda hiçbir sorun yaşamıyor mu? Yani veya güncel araçlarda, daha yeni haberlerde okuduk.
Tabii.
Mercedes yüz yirmi yedi bin tane aracını, pardon Tesla yüz yirmi yedi bin tane aracını geri çağırıyor. Mercedes yirmi yedi bin tane aracını geri çağırıyor. Ve elektrikli araçlardan bahsediyorum. Şu anda ben TOGG'un geri çağırdığı aracı duymadım. Evet, arızalar var, problemler var.
Canım.
E şunu da biliyorum, hani bataryadan sıkıntı yaşayan insanları da. Ama bu biraz da kullanımla alakalı. Bakın benim aracım olması gerektiğinden on iki on üç santim daha alçakta. Ben süspansiyonlarım yumuşak, gayet güzel yol tutuşu.
Servisin peki senin yayınladığın videolardan sonra bir geri dönüşüm oldu mu? Bir de şey soracağım. Fren mesafesinde sorun yaşıyor musun?
Hayır, benim fren mesafem daha da kısaldı orijinaline göre.
Hmm.
Çünkü lastiklerim hem ebatı büyük hem de dediğim gibi yarış lastiği kıvamında, hamuru biraz daha ince.
İyi tutuyor yani.
Şunu da söyleyeyim, biz TOGG'da sürekli danıştığımız için Mert Bey sağ olsun aracımıza yapılan bütün değişiklikleri bizzat gördü. Kendisi zaten Togg fabrikasında çalışan mühendisi davet etti, seni tanıştıracağım dedi. Test sürüşüne çıktılar. Fabrika çalışanları da, yani çalışanlardan da çok olumlu güzel tepkiler aldık.
Evet.
E biz insanlardan da olumlu tepkiler alıyoruz. Biz burada bir tepki almaktan ziyade neler yapılabilir bunu göstermeye çalıştık. Bizim haricimizde yapanlar oldu. Hala aktif olarak kullananlar var. Tekrar orijinale dönen var. Ama biz şu anda dediğim gibi bu aracı tam tamına yedi aydır basık bir şekilde on iki on üç bin kilometreden fazladır basık bir şekilde kullanıyoruz ve hiçbir sıkıntımız, problemimiz yok.
Abi şimdi arabayı o kadar çok övdün ki ben bu arabayla bir ya maşallah biz bu maşallah diyelim, nazar değmesin.
Nazar değiyor zaten. <laughs> Belki benim nazarım da değiyordur. Maşallah.
Siz de maşallah deyin arkadaşlar.
Eyvallah.
Ee, bir kere bizim e, ülkemizin arabası, marka bizim ara, hani markamız. E, bu yüzden benim hoşuma gidiyor açıkçası. Şey yapalım abi ya.
Ben şunu da söyleyeyim laf aramızda, Allah muhafaza bir kaza yapsam ben boya takıntılı bir adamım. Hani bir iki parça boyanmış bakmam, satar yenisini alırım. Sıfırını alırım.
Allah Allah.
Tesla'ya falan yönelmem. Ya da B Y D'ye işte SsangYong'a yönelmem, yine Togg alırım.
Biz senin övdüğün kadar var mı? Bir binelim abi arabaya.
Hadi binelim, bir tur atalım.
Bir test yapalım arabada.
Yanlayalım mı?
Yapar mıyız öyle bir şey?
Yapal, hadi yapalım.
Yapalım be.
<laughs>
Önleri kilitleyebilecek misin? Kilitlemez mi? Kilitledi. Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç sarsmıyor daha. Evet. Son, son hamlesi iyiydi.
Bakayım bir daha şurada bir deneme yapacağım şimdi.
Önleri kilitleyemez mi ya? Ben bekledim ama. Evet.
Yığılıyor şu anda, dur.
Yığılıyor evet.
E S P'miz kapalı değil ki bizim.
E S P'yi kapat abi. Evet, E S P'yi kapatınca evet topladı biraz daha şu an. Aynen. Midem bulandı. Çok fazla yormadı hakem arabayı. Şimdi
Bir daha bir deneyelim mi? Dur bakayım.
dur onu şöyle yapalım. Şimdi zaten bir tane daha alacağız abi. Onu da dış kadraj koyacağım.
Aktif olmuş yine, dur.
Buraya açar mısın? Ben midem çok bulandı.
Ciddi misin?
Aynen.
Benim midem çok bulandı. Ee, ama Mehmet abi hala diyor ki daha deneyelim.
Bir daha da deneyelim ya. Ben de terledim aslında. Klimayı kapattım performans fazla olsun diye de.
Aynen, performans düşerdi. Şöyle yapalım abi. Ben ineyim. Dış kadrajı şu kameranın birini kurayım.
Tamam.
Lastikleri merak ediyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar benim beklediğim de olmadı. Mehmet abiden de tam geçmedi herhalde.
Yok şeyden lastik çok tutuyor arabayı şu anda.
Hmm. Yani ben bekliyorum ki ön tarafı kilitleriz, arka taraf döner.
Ondan kaynaklı da.
Göz atar.
Ah canım, LeBron James.
Ben istedim ki Tokyo Drift olsun abi. <laughs> Tokyo Drift. Tokyo değil yalnız. Gir bakalım abi.
Hadi bir daha deneyelim.
Başlıyoruz. <laughs> Midem, midem bulanıyor çok.
Dur. Şöyle yapacağım. Terse vuracağım şimdi.
Abi.
Arkalar tutuyor.
Arkalar çok diyor. Evet. Bu tarafa vur. Dur. Yani <laughs> İşte beklediğim buydu. Ne oldu?
<laughs> Lastik yaktık.
Harbi mi?
Evet.
Ne oldu, patladı mı lastik?
Yo.
İşte beklediğim buydu. Beklediğim buydu. Tamam, lastiği yapma daha, boş ver. Lastiği yakacağım ha.
Bir şey olmaz ya.
Aynen. Bu, bu <laughs> hesap yani tamam yeter abi.
Şimdi bir tane daha deneyeceğim.
Dene. Onu yap orada. Aynen.
Oldu mu?
Kapıyı açar mısın? Midem çok bulanıyor. Ah. Bagajda su vardı değil mi? Arabayı süren ben olsaydım midem bulanmazdı. Kalkamıyorum.
Güzel çıktı mı bari?
Şimdi lastiklerin durumunu merak ettim. Sen de uzun zamandır hem araba sektöründesin abi hem de e, şu an modifiye tuning işi de yapıyorsun, yani kaplama da yapıyorsun.
Evet.
Senin yorumunu merak ediyorum. Nedir abi lastiğin durumu? Bir de çamurluğu da merak ediyorum.
Şöyle.
Çamurlukta
Çamurluğumuzda bir şey yok. Önde karlığımız var. Karlığımız sürtmüştür. Ee, davlumbazda da bir sıkıntı yoktur.
davlumbaza bakayım.
Lastiklerimiz de gayet güzel.
Bir şey harbiden bir şey yok ha.
Zaten yeni lastik, sıfır lastikler üstündeki.
Ben şey dedim, o esnada bırt bırt ses geldi <laughs> oradan.
Ee,
Dedim herhalde belki acaba davlumbazı yakmış olabilir mi diye.
sürtme sesleri geldi evet. Ee, ama ben tahmin ediyordum yani ya davlumbaza sürtüyor, karlık sürtüyor yere diye. Ama tahmin ettiğim gibi karlık sürtüyormuş. Davlumbazı bir sürtmemiz yok. Lastiklerimiz de gayet güzel. Performansını da görmüş olduk. Hem yolu tutuyor, nasıl aracı döndüremiyoruz.
Evet ya.
Hem de döndürmeye başladığımız zaman nasıl bizi kontrada bırakıp tekrar araç E S P kapalı olmasına rağmen yola tekrardan oturuyor, onu görmüş olduk.
Bir şey söyleyeceğim. Araba elektrikli olmasaydı sence
Ben dönerdim burada. Sabaha kadar dönerdim.
döner miydin ya?
Dönerdim.
Elektrikli, elektrikli olması de, dezavantaj mı yoksa avantaj mı?
Şöyle aslında bir normal kullanıcı için avantajlı bir durum. Ama Bizler için biraz dezavantaj.
Niye?
Yani çok yaptığımız bir olay değil ama insan ister istemez bazen böyle aksiyonlara girmek isteyebiliyor. E senle de girmeye çalıştık zaten, gördüm.
Şimdi arkadaşlar biz normalde böyle hapbidi huppidi işler yapan birisi değiliz ama e, Mehmet abi de kırmadı. Ve merak ettim yani bu arabayla böyle basık bir arabaya daha doğrusu bu işi yapmaya kalkarsak sonucu ne olur diye. Bu işin mali tarafından da hasar da alabilirdi ama almadı da. Yani ben bekliyordum açıkçası.
Aracımıza güveniyoruz.
Yani valla <laughs> yani adam kaplamayı yapmış, arabayı basmış, düşürmüş ama bunları da hesabına kitabına göre ayarlamış da yapmış. Tebrik ediyorum yani ben.
Eyvallah, sağ olsun. Eksik olma.
Ee, bu arada sarı rengi severim. Tekrar hani mor da güzel olmuş, olmuş ama sarı sarıya çevirebilirsin yani.
Yok, bundan sonra orijinale döneceğiz büyük ihtimalle. Yani hakikaten biz de aslında orijinalci bir insanım.
Hmm.
Çok böyle evet renk dönüşümleri yapıyoruz, işte kaplamalar yapıyoruz ama bu araç hakikaten çok dikkat çektiği için dikkat çekmeyi seven bir insan değilim. Artık orijinale döneceğiz. İşimiz için yaptık.
Evet.
Firmamızın aracı olarak hiçbir zaman hiçbir yerde kendi şahsi hesaplarımızı paylaşmadık. Hep firmamızı öne koyduk. E, niyetimiz zaten kendimiz değil, yaptığımız işi gösterebilmekti.
Evet.
E, o yüzden zaten buradayız. Sen de o yüzden zaten bize çıkıp geldin. Bizle tanıştık.
Aynen, aynen.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah. Ben de çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Arkadaşlar bundan sonra bunun gibi seriler yapmayı planlıyorum. Eğer ki tabii bunun için sizin tepkileriniz önemli. Eğer beğeni, abonelik gibi tepkiler güzel gelirse e, Mehmet abi gibi birçok arabası olan insanlarla yan yana gelip onların arabasında her zaman drift olmayacak tabii. Farklı farklı şeyler de olacak. Mehmet abinin de kendi hesaplarını aynı zamanda açıklama kısmında da paylaşıyorum. Instagram'ın neydi abi?
Efcar Garaj.
Herkese bildiğim kadarıyla kaplama yapıyorsun. Bir de senin bildiğim kadarıyla adam arabayı sıfır aldığında çekici yollayıp bir de çekiciyle alıyorsun değil mi?
Tabii ücretsiz çekici hizmetimiz var. Özellikle sıfır araçları olarak başladık ama sonra müşterilerimizden güzel tepkiler gelince e, müşterimize hem vale hem çekici hizmeti sağlıyoruz. Bunun da nedeni bayiden daha sıfır çıkmış bir aracı trafikte olası kazalara, işte taş sekmelerine, çarpmalara, sürtmelere karşı direkt merkezimize getirip hem bizim işimiz kolaylaşsın hem müşterimizin işi kolaylaşsın diye ücretsiz çekici ve teslimat noktasında vale hizmetimiz mevcut.
Evet.
Kaplama firmasıyız. Dediğimiz gibi oto alım satım da mevcut. Efcar olarak, Efcar Garaj olarak da araç kaplama firmasıyız.
Güzel.
YouTube'da, Instagram'da, Facebook'ta Efcar Garaj olarak bizleri takip alabilirler.
Ben yine açıklama kısmında linklerini paylaşacağım abimin hesabını. Bu arada kendisi söylemedi ama siz benden gelirseniz bir indirim yapmasını isteyeceğim ben.
Her zaman. Biz geleni geri çevirmiyoruz.
Tamam, indirim indirimi aldık.
Olabilecek ne varsa yapabiliyoruz.
E, indirimi aldık bak söylüyorum.
Ondan yana hiç problem yok.
Fiyatı normalde piyasada kaç paraysa bir yüzde on isteyin yani. İyi mi yüzde on?
Eyvallah. Sıkıntı yok.
Tamam arkadaşlar, bir de şunu da hatırlatayım. Aşağıda açıklama kısmında bir tane daha link bırakıyorum. Başvuru formu linki. Eğer oradan başvuru formunu doldurursanız benim videolarımda siz de konuk olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Tokyo Drift'ten sizlere selametle.
Selametlerle.
Hoşça kalın.
Eyvallah.